Merhaba arkadaşlar. Top yapımına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda gösterdiğim kısmı tamamladım. Şimdi bakın, siyahların üzerine kırmızıları yapacağız. Yani beşgenin üzerine altıgen, yani kırmızıyı, kırmızıların üzerine de siyah dikeceğiz. Şimdi onları da göstereceğim size. Bu şekilde gösterdiğim gibi dikmeye devam edin. Zaten şemayı da paylaşmıştım. Oradan da bakabilirsiniz.
Evet, bakın 3 kenar diktim. Dördüncü kenara da siyahımızı dikeceğiz. Beşgen motifimizi buraya ekliyoruz.
Evet, siyah yani beşgeni diktim. Şimdi bu araya altıgen ekliyorum. Bir kırmızı bir siyah olarak devam edeceğiz. Bu arada beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra zil butonuna basıp tümünü açarsanız bir sonraki videolarımdan da haberdar olursunuz. Evet, beşgeni de diktim. Şimdi arkadaşlar gösterdiğim gibi dikmeye devam edin. İpi arkadan geçiriyoruz. Bakın bu şekilde dikmeye devam ediyoruz. Bu araya kırmızı, kırmızının üzerinde de siyahlar geliyor. Boşlukları doldurup bir üst sıraya geçelim arkadaşlar. Bir üst sıraya çıktım. Şimdi boşluklara tekrardan altıgenleri yani kırmızı olanları dikiyorum. Bu sırada artık siyah eklemiyoruz arkadaşlar. Bakın buraları dikelim. Evet, bu sırayı diktim size gösterdiğim gibi. Şimdi tekrardan altıgenimizi ekliyoruz. Dediğim gibi bu sırada artık siyahları eklemiyoruz arkadaşlar. Topumuzu yavaş yavaş kapatıyoruz. Gösterdiğim yerleri dikin. Dikmesi çok uzun olduğu için kesiyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde dikeceksiniz. 1, 2, 3 ve 4. kenara kadar dikelim. Bakın bu şekilde çiçek modeli alıyor. Ortada bir siyah, yanlarında da 5 adet kırmızı oluyor yani. Bu köşelere sadece kırmızı dikiyoruz. Çiçek motifimizin oluşması gerekiyor. Bakın dört kenarı bu şekilde dikin.
Evet, bakın bu aralara hep kırmızıları ekleyip son sıramıza gelelim. Hepsini diktim arkadaşlar. İçini bu boncuk elyafla doldurdum. Sadece beşgenim kaldı. Onu da bu şekilde dikelim. Yapanlara kolay gelsin. Evet, bitti arkadaşlar. Bir adet düğüm attım. Bu şekilde iğnemi batırıyorum. İpimi keseceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yapanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Selametle kalın. Topumuz hazır. İyi günlerde kullanın. Bakın her yeri çiçek motifi oldu. Normal toplarda da zaten bu şekilde.